Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle yirmi dokuz Ekim tarihinde hizmete açılan ve şehrin kalbinin attığı bölge konumuna gelen Millet Bahçesi Mehteran gösterilerine ev sahipliği yapmaya devam ediyor. iki bin yirmi birin son gününde yine Millet Bahçesi'ndeki yerini alan Mehteran, sergilediği muhteşem gösteriyle dinleyicilerden büyük ilgi gördü. Mehteran takımı yeni yılda da her cuma günü saat on dörtte Millet Bahçesi'nde mini konser vermeyi sürdürecek.
Aldım gün arkandan, yürüyecek millet, yürüyecek arkandan, sana selam getirdim, ulu Hasan'dan.